Şimdi şey hocam sultan buraya. Arkadaşlar arkadan çekelim. Gel oğlum öpeyim Gel. Bir dakika. Ben çekiyorum mu gece Tamam mı? Evet, iyi akşamlar Berk i̇yi akşamlar. Bey. Nasılsınız? Sağ olun siz. Çok teşekkür ederiz. Çok özel bir gece sizin için de ayrıca özel. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Vallahi eee sektörün en önde gelen eee ismi diyelim CQ için. Çok güzel bir gece. Bakalım ben de buradayım. Çok mutluyum. Bakalım nasıl geçecek gece. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Peki dizi nasıl gidiyor? Dizimiz çok iyi gidiyor. Kardeşim valla izleyenlerimiz sağ olsunlar. Bizi destekliyorlar. Bizde haftalar geçtikçe reytingimiz artıyor. Güzel, keyifli geçiyor. Dikkat ettiğimiz zaman çok başarılı projelerde yer aldınız. Partneriniz her zaman size göre mi diyeyim? ya da genel olarak hani çok ünlü olmasa bile iş hep götürdü, hep e, uzun süre devam etti sezonlar boyu. Bunu neye dayandırıyor Belkoktay? Ya buna sadece şans diyemeyiz tabii ki de ama bu sadece tek başıma yaptığım bir şey de değil. Hı -hı. Ee, senaryo okumayı, senaryo matematiğini iyi biliyorum diyelim. Hı -hı. Ee, ama tabii ki de benim de bir ekibim var, 5-6 kişilik beraber ve ee, anne babam da dahil buna. Ee, farklı görüşlerden insanlara ve farklı dizileri seven insanlara okutuyorum. Herkesin görüşünü alıyorum. Kendim de inceliyorum. Arada 22 senenin vermiş olduğu bir deneyim de var tabii ki de. Çok şükür seyircimize teveccüh gösterip beni evlerinde misafir ediyorlar sağ olsunlar. Öyle devam ediyoruz. Aslında bir senaryo okurken reyting analizi yapılıyor galiba A grubu, AB grubu hani bak Yok, sorduğumuz ya, grubu zaman. Şey değil de. Ya ben Hı. en başta beni kabul edip bu karakterle evlerine misafir ederler mi diye bakıyorum açıkçası Hı. senaryoya ve senaryonun geneline bakıyorum. Gerçekten insanımıza dokunuyor mu ve e, halkın kendisinden mi bu iş diye yani bizim gerçeğimizi yansıtıyor mu diye. Ee, çok şükür de bu zamana kadar evet. yanılmadım. İnşallah bundan sonra da yanılmam. Evet inşallah diyelim. Peki 2022 yılı sizin için son ayına girdik. Sizin için nasıl geçti? Güzellikleri mi daha çoktu? Keşkeleri mi daha çoktu? 2022 benim için çok güzel geçti. Evlendim. <laughs> Şu an bu soru haydi Kötü bir şey söyleme imkanım var mı? Neyden bahsediyorsun? Yok hayır çok güzel geçti tabii ki de. Ama eee ya bu işte hayvana şiddet, kadına şiddet, çocuklara şiddet. Bunlar e, her geçen sene daha fazla kulağımıza gelmeye başlıyor inşallah. Ya e, temennim madem burada da konuşuyoruz 2023 senesi için. E, insanlara birazcık daha vicdan ve merhamet diliyorum. Hepimiz öyle. Romantik. Evet. Evet. Tabii ki. Tabii. Ki. Çok güzel gidiyor çünkü yalnız hayatımda başıma gelmiş en güzel şey diyebilirim yani sağ olsun. Ee, onunla evlen, evli olmak benim için büyük bir gurur ve <laughs> Çok da keyifli. Çok e, Yıldız Hanım'a karşı romantikliğinizi de bildiğimiz için yeni yılda acaba bir sürpriz yapacak mısınız? birlikte Daha düşünmedim. Sus beni şimdi. <laughs> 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 teşekkür ederim. Abi, teşekkür ederim kardeşim. Çok teşekkür ederim. çok sağ Sağ, sağ olun.